Tekrar merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda etiket çalışması yapacağız. Bu kapsamda X'imizi açıyoruz. Önümüze gelen şu videoda mesela dilediğimiz kişileri nasıl etiketliyoruz ve nasıl yapıştırıyoruz, nasıl gönderiyoruz onu göstereceğiz. Tweet'in içine giriyoruz. Tabii her zamanki gibi önce beğeni, sonra retweet yapıyoruz. Sonra da yorum kısmına gelip mesajımızı yazıyoruz. Adalet istiyoruz. Mesela yazdıktan sonra kimleri etiketlemek istiyoruz? Önce sembollerden et işaretine geliyoruz. Eti otomatik olarak algılıyor X ve etiket yapacağınızı anladığı için size bir liste çıkartıyor. O listede olmayabilir etiketlemek istediğiniz kişiler. Ben buraya Recep Tayyip Erdoğan'ı etiketlemek istiyorum. Sayın Cumhurbaşkanı'nı. Akabinde iktidar ortağı Sayın Devlet Bahçeli'yi etiketlemek istiyorum. Şu şekilde. İkisini de etiketledim. Akabinde de yine panoya yapıştırmış olduğumuz tagımızı yapıştırıyorum ve gönderiyorum. Bu şekilde yoruma ilgili etiketleri yapıştırmış olduk. Teşekkürler.